Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Seymen. Bugün yeni bir e, oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun adı Agar nokta i o. E, webten şu adresle oynayabilirsiniz. Direkt nasıl oynandığını göstereyim. Buradan Google'a giriyorsunuz. Yani Google'a direkt girin. Buraya agar nokta i o yazarsanız çıkacaktır zaten. En başta çıkar. Buna basıp direkt buraya gelip e, oynayabilirsiniz. Bir sunucu seçelim. Şu an Türkiye'de iki bin dokuz yüz altmış iki kişi varmış. Türkiye sunucusu var. Amerika, Batı, Amerika'nın işte Batısı, Doğusu, Güney Amerika var. Avrupa var, Rusya var, e, Türkiye var, e, Doğu Asya var, Çin var, Okyanus var. E, işte istediğiniz serverda oynayabilirsiniz. E, mesela buradan e, ayarlar var. Şöyle yapıp koyu renkli bir tema yapabilirsiniz. Böyle oynayalım bir kere biz. Sonra seyretle e, en büyükleri falan seyredebilirsiniz. Terbiyesiz pislik. Ye lan bunu. Aferin lan, git bunu ye. Helal lan sana. O çatı görmüşleri. Neyse hadi başlayalım şimdi. V I P Gamer T R yazalım biz de. Gamer T R. Tamam, şimdi gidelim. Biz F on bir yapsak mı? Tamam, böyle daha iyi. Şimdi arkadaşlar ikinci video çekişim, e, renderlanırken yanlışlıkla videoyu sildim abi. Renderlarken yanlışlıkla videoyu sildim. O yüzden kusura bakmayın diyeceğim de zaten size çok bir şey etkilemeyecek. <laughs> Video çeken yine benim. Abi video gitti, o kadar çekmiştim. Kaç dakika o videoyu çek, yirmi dakika video çekmiştim. Yok on dakika lan, ne yirmi dakikası. Bir de arkadaşlar bundan sonra a-, e, videoların arkasına müzik koyacağım. E, siz bana şeyden yazın. Yorumlarda yazın, e, hangi müzikleri koymak istediğini, koymamı istediğinizi yazın ki ben de ona göre videoları koyayım. Yani şarkıları koyayım. Bugün de cuma ya, karne almaya gideceğim az sonra. Belki bugün bu videoyu bugün izlersiniz. Yani yarın da izleme şansınız var. Bilmiyorum tam ama bugün atmaya çalışırım. Atabilirsem bugün izlersiniz. Hadi şimdi gidelim. Büyüyelim. Abi bazen açılıyor öyle değişik değil. Ha, F on bir yapalım. Şimdi Gidelim gidelim. Hop, Galatasaraylıları sevmem ama yiyemedim. Ya hoş. Şimdi yanlış anlamayın, öyle dedim ama Galatasaraylıları sevmem diye. Fenerbahçeli olduğum için dedim. Yani yoksa onlar da insan değil mi abi? Allah senin belanı. Gel. Kapat lan. Abi gitti yedi, konuşurken yedi adam bizi ya. Biz konuşurken o bizi yedi ya. Neyse şunu şuradan yiyelim. Hop, hop, hop. Gidelim gidelim. Annem kapıyı kapatır mısın? Burada. Sonra yaparsın ya, az sonra bitiyor. Tamam. Kapat kapıyı. Hadi gidip şunu yiyelim. Galatasaray. Bir yedik. Hadi. Bir de arkadaşlar Facebook sayfamız açıldı. Ona da bakmayı unutmayın. Büyü büyü büyü. Hadi şunu gidip yesek şu Galatasaray. Abi o ya maşallahın arkalı. Ay öndekileri yesek, küçük olanları. Ay. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bölümümüzün sonuna geldik. Ee, daha çok böyle oyun videoları istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.